Söz yürekten çıkarsa yüreğe gider. İkinci bebeği olacağını öğrenince çok sevindi. 3 yaşındaki oğlunu doğacak kardeşi için hazırlamaya başladı. Bebeğin kiz olacağı anlaşıldı. Oğlu annesinin karnındaki kardeşine her gün şarkı söyledi. Kardeşini daha görmeden bir sevgi bağı oluştu. Zamanı geldi, doğum sancıları başladı. Fakat bir sorun vardı. Doktorlar çaresizdi. Bir sezaryen ameliyatı gerekiyordu. Ameliyat çok zor geçti. Sonunda bebek doğdu. Bebeğin durumu ciddiydi. Bebek yoğun bakım ünitesine kaldırıldı. Günler geçtikçe küçük kızın durumu kötüye gidiyordu. Doktorlar üzgündü, çocuğun kurtulma ümidi yoktu. Bebekleri için evlerinde bir oda düzenlemişlerdi. Şimdi cenaze için hazırlanıyorlardı. Oğulları kız kardeşini görebilmek için yalvarıyordu. Kardeşime şarkı söylemek istiyorum diyordu. Ama yoğun bakım ünitesine çocukların girmesi yasaktı. Sonunda kadın kararını verdi. Bebeği nasıl olsa ölecekti. Çocuğunun kardeşini görmesini engellemeyecekti. Ne yapıp edip çocuğu içeri sokacaktı. Oğluna oldukça büyük gelen bir ziyaretçi giysisi giydirdi ve yoğun bakım ünitesine soktu. Çocuk yürüyen bir çamaşır torbası gibiydi. Başhemşire onun bir çocuk olduğunu fark etti. O çocuğu içeri sokamazsınız diye uyardı. Kadın başhemşireye dönerek bağırdı. Oğlum kız kardeşine şarkı söylemeden buradan çıkmayacak. Oğlunu kız kardeşinin yatağına götürdü. Küçük kız yaşam savaşını yitirmek üzereydi. Çocuk bir süre kardeşinin yüzüne baktı. 3 yaşındaki bir çocuğun saf, temiz, pırıl pırıl sesiyle şu şarkıyı mırıldandı. Sen benim gün ışığımsın, tek gün ışığım. Gökyüzü griyken beni mutlu edersin. Küçük kız bu sesi tanıdı, aniden tepki verdi. Kalp atışları düzelmeye başladı. Annesi şarkıyı sürdür dedi oğluna. Küçük çocuk devam etti. Seni ne çok sevdiğimi asla bilmeyeceksin. Lütfen gün ışığını benden alma bebeğim. Çocuk şarkıyı sürdürdükçe bebek kesik kesik nefes almasını hızlandırdı. Annesi gözyaşları içinde devam et oğlum dedi. Geçen gece uyurken rüyamda seni kollarıma aldığımı gördüm bebeğim. Şimdi onu içeri almak istemeyen hemşirenin yüzü de gözyaşları içindeydi. Bütün hastane personeli, doktorlar başlarına toplanmıştı. Annesi de coşkuyla şarkıya katıldı. Seni ne çok sevdiğimi asla bilmeyeceksin bebeğim. Lütfen gün ışığını benden alma. Anne oğul şarkılarını sürdürdü. Ve küçük kız birkaç gün sonra iyileşti. Abisine, annesine, odasına kavuştu. Sevdiğiniz insanlar için ümidinizi kesmeyin. Sevgisiz, umutsuz kalmayın. Söz yürekten çıkarsa yüreğe gider. Dilden çıkarsa kulağa aşamaz. Yarenler.